Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu düşük seviye güçlü araçlar serimizin beşinci videosu olacak. Bu videomuzda Panzer dört H'tan bahsedeceğiz. Bu araç dört nokta sıfır savaş seviyesine sahipken ben bu aracı çekmeyi düşünüyordum. Bu araç zaten dört sıfırda da güzel bir araçtı. Bir de üstüne bunu üç yediye çektiler. Sebebini bilmiyorum. Aracın ön tarafına baktığınızda burada seksen artı yirmi, yani çoğu yerinde yüz milim zırhı var. Şurada seksen artı yirmi, şurada elli artı yirmi. Aracın zayıf noktası tareti. Yani şuradan birisi direkt elli artı yirmi, yetmiş yani yetmiş milimetre koruyabiliyor. Aracın üç nokta yedi savaş seviyesine göre şu mermisi gayet iyi. yüz kırk milimetre delebiliyorsunuz. yirmi dokuz gramda patlayıcısı var. Aracın gidişi vesaire gayet iyi. Yani, e, keyifli bir araç. Yanına da B F yüz on G iki koydum. İhtiyaç halinde buna geçmeye çalışırız. Haydi başlayalım. Berlin aracımız sever. Şuraya gidelim. Taretten tekimizi yiyelim, çıkalım. Hadi bakalım. Taretten tekimizi yiyoruz. Allah'ın izniyle çıkıyoruz. Kaç metreymiş? sekiz yüz. Tamam, hemen geliyor şu an. Aa. Aa, ölmedi. Herhalde öldün artık. Tamam, ben yüksek patlayıcı mermiye, e, izninizle arkadaşlar geçiş yapayım. Doğru mu? Ya beni niye yoruyorsunuz abi? Ya bu adam size ne etti ya? Beni niye yoruyorsun ya? Ya elim çarptı. Ee, güle güle. Nereye gitti? Hiçbir yere. Burası yedi yüz elli çünkü. Bunu o açıdan delmem imkansız. Şuna hemen bir beş yüz elli diyelim. Güle güle. Tekrar bekleriz.
Later.
Şimdi hemen şurada bir T otuz dört vakası. Evet, mermiyi geçiremedik. Galiba ölüyorum.
Güle güle. Çok kötü iki atıştan hemen sonra. Adamlar akın akın geliyor yalnız. Şurada bir K V iki varmış. Bir... Hop. Bu bir. Şimdi başlıyoruz. Buradan K V ikiler gidiyormuş. Oo. Buralar çok değişik şu an. K V iki bias delinmedi. Şöyle bir dönelim. Şurada kaşınan biri var. O kadar hit ya. O kadar hit yani. Sıkıntı. Şimdi şuna önden bam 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 yaparsak ölür çünkü öndeki mürettebatları sağlam. Aynen. Oy! Çorumbel vurdu beni, Çorumbel. Şuradan çıkalım soldan. Şu bizim şanslı bir noktamız var. Oraya gidelim. Yüksek patlayıcı almayı unuttum. Üzgün. Oradan dağa çıkana, sağa sola gidene sıkmaya çalışırız. Şöyle buraya çıkalım. Ay! Adamlar şakalaşıyordu, yazık oldu. Bu iki. Bu üç. <laughs> Çok güzel başladık ya. Ön solumdan sağımdan kimse gelmezse, bak şuraya göstermesem iyi. Sağdan biri sıktı bile. Bak işte ya oğlum, şu Ruslar ölmüyor, ondan sonra bias deyince küsüyorlar bize. Şaka şaka bias yok.
Hop, bu da gitti. Çok iyi, çok iyi. Şu, bu tehlikeli. Evet. Bam. Güzel. Yandan yiyebilirim. Burası güle güle. Şurası dört yüz elli. Aa, çok iyi pozisyondu. Çok iyi pozisyondu. Yani çok iyi mermiydi. Girmesi lazımdı onun. Düz çıkalım. B'den şurayla savaşalım. Buranın savaşı zevkli oluyor. Şurada çok açıklasın. Sağdan mı sıktı, soldan mı sıktı? Kim, nerede? Ne yapıyor? O iş belli olmuyor. Şuranın savaşı daha zevkli. Şuradan B'ye birini sokmazsak oyunda uzar. Evet, geldik. Açı vermemem lazım. Dümdüz bakmam lazım sadece. Bu tren yıkılmıyor mu? Blader. Oo, çok güzel atışı lan. Gele gele de e, T otuz dört E gelmiş şansıma. Gene delinmedi. Al işte ya, ille kafandan mı atayım o mermiyi? Biraz daha sağdan gitse belkiydi. Şuna beş yüz diyelim. Bu herhalde böyle. Aynen. Kafasından beyler. T otuz dört gördün mü? Makas. Makasını alıyorsun oradan. O gitti, o gitti. Şimdi güzel. Oha. Delinmedi. Burası iki yüz elliymiş. Ben şöyle iki yüz elli vereyim. Şöyle atarım. Bunlarla biraz açı veriyor gibi. Hop. Oha. Palet mi? Üzgün. Güle güle. Yani ben orada direkt paletini atmak istememiştim ama. Biraz daha kendimi çevireyim. Hop. Güle güle. Gördüm o yanı. Şu daha yüksekte mi alçakta mı onu anlayamıyoruz ki. Mesela şuradan ben bu adamı atsam. Yok. Ya hadi ben de geliyorum ya. Bizimkiler delikanlı savaşı istiyor.
Abo. Güle güle. Gördüm onu. Gene bir beş etti. Vura vura ilerliyoruz gene. Sonra buradan bir yerine kendime bir spot bulayım. Ne oluyor lan? Oo, bir, iki, üç uçak var. Yok abi, bu uçak bu bir yerde zor. Eskiden iyiydi ama artık herkes uçak çıkıyor. Yani bu uçağı oynatmazlar. Bitmiş. Bakın şimdi hiçbir şey yapamadan öleceğim ya. En azından fight de yapabilecek bir uçak olsa adamlarla. Ee. Abi gideyim hızlanayım. Öldü o. Aynen. Bu neymiş lan böyle?
iki bin yıl sonra.
Kardeşim ben gidiyorum. <laughs> Tam saldım gidiyordum, adam öldü. Bir bombardımanımız var. Yani o da ölse olmazdı. Arkadaşlar bugün Panzer dört H ve B F yüz on G iki araçlarımız bizlerleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.